Giden yok.
Conta ta buraya kadar geliyor ha.
Gel buraya Mehmet, gel buraya açık. Gel buraya. Buraya açık ama.
Bırak.
Evet arkadaşlar, şu an
Az daha müsaade.
Kazma kürekle
kör
İlyas
destek sana.
tıpayı
abi çek. İlyas abi.
takmaya çalışıyoruz.
Yok zorlamana gitti derim.
O kazmayla yan yan vurak mı?
Abi yamuk olduğu için yamuk.
Yamuk değil.
Ha şu an düzeldi.
Hacı abi.
O şekil itmen lazım.
Kazmayla yan yan vurak.
Az önce yamuktu. Şu an düz.
Bir dakika, o yanda tahta vardı ya.
Bahri abi alsana onu.
Orada tahta vardı, onu getir hele.
Tahtayla arkadan vuralım.
Kazma nerede? Dur kazmanın altı. Tahta taş bırak.
Tahta neredeydi?
Dur hele.
O kayanın yanında Bahri abi. Son yerde.
Tahtayı buraya bırakak da dur, çakacağız bunu. Göreceğiz ancak. Yoksa gitmez. Orada o taşın altına bak ha. Büyük kayanın arka tarafındaydı. Buldu.
Al İlyas abi o çamuru al. Al dışarı.
Al. Al al.
Ben bir niyetim öyle.
Al tahtayı.
Gel böyle tut hele.
Al bakalım.
Ha böyle tutun siz ki.
Evet.
Yamuk.
Su tesisatını yapıyoruz. Millet Nevruz'u kutluyor.
Biraz daha vur.
Biz köyümüz susuz kalmasın diye suyla uğraşıyoruz.
Dur abi.
Mecbur yapılması gerek.
Heh. Gitti.
Değil mi Bahri abi?
Biraz daha, biraz daha.
Biraz daha vur.
Gel buradan çek, gel Mehmet.
Conta şey olmamışsa, kaymamışsa.
Yok yok.
Mehmet gel buradan çek.
Kaysa gitmez hiç. Tamam mı?
Biraz daha.
Öyle gitti.
Zaten taşı ölçmüştüm ha ben buraya göre.
Tamam, bir tane elini işte.
He.
Bir tane göre.
Bir tane de üstüne bırakacağız daha.
Dik, dik mi bırakacağız, yan mı?
Düz.
Böyle yan yan.
Yan, yan.
Oturtturacağız şu anki gibi.
Ha, yan.
Yatık olarak. Uzunlaması da böyle olacak ha. Üstüne de ikinci taşı ki.
O arkayı kürekle alsın Bayram. Orada çekil.
İlyas abi bir kürek aldın bıraktın.
Orada.
Kalk alsın Bayram abi, kalk alsın.
Bak bu sacı da ver. Ona şeyin önüne bırakacağız. Onu da böyle bırakacağız. Ha buraya bak almamız lazım ki bu otura biraz ha.
Tam oturması lazım.
Aşağı doğru.
Ta yukarıdan al İlyas abi. Adam akıllı yapak yerleştir.
Taşın boyuna göre, taşın. Taşın boyuna göre eşmen lazım.
He.
Ha.
Hazır edek biraz daha tahtadan vurak.
Abi kazmamız lazım orayı.
Daha yerleştir.
O yüzden kürekle atamıyor.
Ha, orayı kazmak lazım.
Bahri abi sen iyi kazıyormuşsun.
Oraya atmayacaksın.
Kazarım da her tarafa sıçrar o su.
Dışarı at.
E ne var, altı üstü çamur olacağım Bahri abi.
Çamur olacak ama yıkanım yok.
Daha çalışacağız.
Ben yıkarım.
Az bir basınç vardı, yine baktık bunu çıkardığımızdan hemen dışarı attı ha.
Evet arkadaşlar, şu an işlemimiz devam ediyor.
Ha.
Bu yukarıya doğru biraz kazmak lazım ha.
Birazdan, birazdan bitecek inşallah.
Bu
Allah'a emanet olun. Hayırlı sağlıklı günler dilerim.